<laughs> tamam mı? <laughs> tamam. Tamam mı? Eksik mi oraya gidiyor? Öğrenir Sonra... Evet. Dönüşte de ben seni parka götüreceğim kızım. Parkta oynayacaksın kardeşlerle. Tamam mı? Beste. <laughs> <laughs> dönüşte de parkta oynayalım mı seninle? <laughs> ne diyordun anlamadım. Ben gel çeker, bekliyorum bekliyorum. Hatice canım, Kardırıkçı. Ben gel bekliyorum bekliyorum. Benim kızım ağlıyor. Ya dilinle konuş işte. Gayil sen duyuyor musun beste sana ne söylüyor burada bak. Evet duyuyorum tabii bilmez miyim? Ben gel <laughs> bekliyorum. Evet yani ben geliyorum. Doydun mu kızım? Duydum. Geldin mi? Geldim. Sevdin mi? İçtin mi? Evet. Tamam mı? Tamam. Aşkım de. Aşkım. Beste de. Aşkım. Aşkım. Beste de bir de. A Beste. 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 Hani Bartu? Hani Bartu? Yo. Bartu nerede? Gaye nerede?